Boğalar ve yükselen boğalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle Eylül ayını konuşacağız. Eylül ayında bizi bekleyen iki tane önemli tutulma var. Bunlardan ilki Balık burcundaki ay tutulması. Kurtulmamız gereken bazı duygusal durumlar var, mağduriyetler var. Diğer taraftan Başak Burcu'nda da bir güneş tutulması meydana geliyor. Kendi menfaatlerimizi, düzenimizi, sistemimizi, performansımızı arttırıcı bazı durumlara, işlere başlayabiliriz. Satürn'ün retrosu başlayacak. Diğer taraftan Jüpiter'le de Kuzey Ay düğümü üçgen yapıp kadersel bazı şansları önümüze getirebilecek. Evet, ekranıma dönelim ve bu ayda sizleri neler nasıl etkileyecek bunları incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi aya başlar başlamaz Satürn'ün retrosu önümüze çıkıyor. Satürn sizlerin, şunu kırmızı yapmak istiyorum. Satürn sizlerin on birinci evinde geri gitmeye başlıyor. Bu da nedir? Arkadaşlık ilişkilerini, sosyal organizasyonlarda yapmanız gereken görev ve sorumlulukları aslında hatırlatacak. Belki de arkadaşlarınıza karşı e, unuttuğunuz, yerine getirmediğiniz görev ve sorumluluklarınız vardı. Ertelenmiş bazı organizasyonlar vardı. Bunlarla ilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Bu süreç içerisinde o sosyal alanlarda grup, organizasyon, dernek, dernekçilik gibi faaliyetlerde yapmanız gerekenlerle yüzleşeceksiniz. Görev ve sorumluluklarınızla iyice yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Ee, ertelenmiş, es geçilmiş her ne varsa bu işleri yerine getireceksiniz. Diğer taraftan Jüpiter'le Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı meydana gelmekte. İşte o arkadaşlık gruplarınızda, ekiplerinizde, işbirliği yaptığınız insanlarda, sosyal alanlarda bazı karşınıza çıkabilecek şans ve fırsatlar söz konusu olabilir. Hayat amacı edindiğiniz, kendinize bir gaye edindiğiniz konularda büyümeler, çevrenizin genişlemesi, bazı şeylerin duyurusunu yapma, çevrenizde iletişim haline girme, yeni bir dönemin başlaması, yeni bir organizasyonun kurulması, bunun eklenmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani yeni bir arkadaşlık gruplarına girebilirsiniz, organizasyonlar, yeni bir kursun açılması, ona dahil olunma gibi temalar çalışabilir arkadaşlar. Çünkü tutulmaları da aslında bu evlerinizden almaya başlayacaksınız. Ne dedik arkadaşlar? Bu ay içerisinde iki tane tutulma meydana gelecek. Bunlardan bir tanesi Balık burcundaki ay tutulması. Bu on beş derece Balık burcunda gerçekleşen tutulma sizlerin hayatınızda sosyal alanlar, organizasyonlar, arkadaşlar, ekip, grup faaliyetleri içerisinde bulunmayla alakalı temaları çalıştıracak. Bazı insanlarla empati kurma, karşılıklı onlarla etkileşme, daha fedakar olabilme, Bütünleşme, bir dernekle, organizasyonla, grupla bütünleşme temaları oldukça yoğun olacak arkadaşlar. Dernekçilik faaliyetleri, içine dahil olduğunuz büyük gruplar, bu gruplarda empatinin, işte karşılıklı fedakarlığın, bir bütün haline gelmenin temaları aslında çalışacak yedi Eylül'de. Diğer taraftan ise ayın yirmi ikisinde Başak Burcu'nda bir güneş tutulması meydana geliyor. Güneş tutulmaları başlangıçları, bir şeylere yeniden girişmeleri anlatır. Başak Burcu'nda olduğu için de bir sistemin, bir düzenin kurulması gerektiğini aslında işarettir. yirmi dokuzuncu derecesinde olması bu zamana kadar aslında yapılmamış ama artık son raddeye gelip yapılması gereken işleri anlattığı için artık son atılacak o kurşunla bir düzenin, bir sistemin kurulmasını aslında işaret edecektir arkadaşlar. Bu da hobisel alanlarınızda kendinizi ifade ettiğiniz konularda, sanatsal becerilerinizi sergilediğiniz alanlarda aslında kendisini gösterir. Aşk ilişkileri, romantikler, borsa, kendinizi ifade ettiğiniz konular, çocuklarınızla aslında alakalı e, bazı kararlar, onlar için faydalı olabilecek olan şeyler, kendi aşk hayatınıza bir düzen, sistem getirme, eğlence hayatınıza, hobilerinize bir düzen getirmeyle alakalı temalar ön plana çıkıyor. Belki de çok karışacaksınız. İşte balık burcunda bir ay tutulması meydana gelecek dedim. Diğer insanlarla o kadar çok böyle haşır neşir olabileceksiniz ki belki de artık kendinizi kendiniz gibi ifade etme konusunda bazı kend-, bir düzen, sistem getirmeniz, bir rutin, bir alışkanlık oluşturmanız gerekebilir. Zaman zaman diğer insanlarla, zaman zaman kendinizle vakit geçirmeye işaret edecektir. Ayın yirmi ikisinde ise Mars Akrep Burcu'na girecek. Bir süredir Terazi Burcu'ndaydı ve ikili ilişkiler konusunda karşımızdaki insanları kazanmak, uyum içerisinde olmak için bazı çabalar vermiştik. Şimdi ikili ilişkilerde karşımızdaki insanlarla açıktan veya gizliden rekabet edebilecek olduğumuz bir sürece giriyoruz. Karşınızdaki insanlarla aynı duygusal frekansta olabilmek için güç ve efor harcayacaksınız. Çünkü yedinci ev birebir karşılıklı ilişkileri anlatır. Ortaklıklar, ilişkiler, belki de bir ilişkiye başlama, aşık olma süreçleri bile ortaya çıkabilir. Neden arkadaşlar? beşinci evinizde sizin bir tutulma meydana geldi. beşinci ev tabii ki de yedinci evle bağlantılı bir ev olduğu için belki de bu konularda bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Yalnız Mars'ın buradaki hareketi ilk günlerde Plüto ile bir kare açı yapacak. Bu da karşılıklı ikili ilişkilerde bazı güç gösterilerine, enerji patlamalarına, karşılıklı böyle krizlerin çıkmasına, özellikle işten, otoriteyle kendinizden daha üst gördüğünüz yaşça büyük olan insanlarla aranızda bazı krizler meydana gelebilir arkadaşlar. Onların sizi kontrol etmeye çabalayıp sizin buna boyun eğmemeniz veya sizin karşı büyük insanlara karşı emrivaki yapıp onların bunu kaldıramaması gibi durumlar söz konusu olabilir. Aileyle, özellikle sizden büyük insanlarla aranızda gerilimli durumlar söz konusu olabilir. Ayın yirmi ikisinde ise hemen yine aynı gün Güneş Terazi burcuna geçiyor ve gündelik iş rutinleriniz, sağlık konuları, e, hizmet alıp verme, iş ortamınız gibi konular ön plana çıkacak. Bu buralarda kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Diğer insanlarla uyumlu halde çalışabilecek olduğunuz bir çalışma alanı yaratmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Benim bu aylık size anlatacak olduklarım bu kadar. Beni takip etmeyi, videolarımı likelamayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.